Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Süper Lig'de düşme hattıyla ilgili son durumu paylaşıp potansiyel düşecek takımlarla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikli olarak şu anda Süper Lig'de bu sezon biliyorsunuz pandemiden dolayı geçen sezon daha doğrusu bir düşme olmadı ve 21 takımla mücadele edilmişti bu sezon. Ve toplamda da sene sonunda 4 takım ligimize veda edecek. Şu anda toplamda 14. sıradan 21. sıraya kadar, yani toplam olarak 8 takımı ilgilendiren bir düşme hattı söz konusu. 14. sıranın üstündeki takımlar için düşme pek söz konusu değil. Matematiksel olarak çok çok düşük bir ihtimal söz konusu. Öncelikli olarak 14. sırada şu anda 35 maç oynamış 40 puanla Yeni Malatyaspor var. 15. sırada Ankaragücü var. Yine 35 maç oynamış ve 38 puanda. 37 puanlı 3 takım var. Kasımpaşa ve Başakşehir 35 maç oynamış. Erzurumspor ise 36 maç oynamış durumda. 35 puanlı 2 takım takip ediyor bu takımları. Bunlar da Kayserispor ve Gençlerbirliği şu anda. Ve son sırada da 28 puanla 35 maç oynamış Denizlispor yer alıyor. Öncelikli olarak bugün saat 8.30'da Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesi var. Kasımpaşa'da yani 36. maçını oynuyor olacak. Dolayısıyla geri kalan ligin bitimine çok az bir süreç kaldı. 16 Mayıs'ta ligler bitiyor. Bir aydan daha kısa bir süreç söz konusu şu anda. Dolayısıyla bu süreçte gerek bugünkü maçtan sonra Kasımpaşa gerekse Erzurumspor bay geçeceği haftalar olacak. Ve şu anda da hani puan durumuna bakılacak olursa Denizlispor için açıkçası ligde kalabilmek birazcık zora girdi diyebiliriz. Özellikle bu hafta Sivasspor'la kendi evinde berabere kaldı. Dolayısıyla biraz da umutlarını artık kaybetmeye başladı Denizlispor. Bunun dışında bugün Erzurumspor'un yenmesi, Yeni Malatyaspor'un yenmesi ve Medipol Başakşehir'in de puan alması 1-0-0 bitti Alanyaspor'la mücadelesi Başakşehir'in. Bugünkü Fenerbahçe Kasımpaşa maçında Kasımpaşa'nın için çok kritik bir hal aldı diyebiliriz açıkçası. Kimlerin düşeceği çok merakla beklenen bir soru işareti. Benim düşme adayım demeyeyim ama üzülerek düşecek takımlar olarak kafamda belirlediğim takımlar Denizlispor. İkinci olarak belirlediğim takım Kayserispor. Üçüncü olarak belirlediğim takım Medipol Başakşehir. Dördüncü olarak belirlediğim takım ise Kasımpaşa olacak. Bu 4 takım bence lige veda edecek. Sizler de kendi düşme ihtimalinizi gördüğünüz takımları yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Artık son virajlara girildi. Gerek şampiyonluk, gerekse ligden düşme. Keza bir yandan da PTT'den yani Türkiye 1. Ligi'nden Süper Lig'e çıkacak takımlar da belli olmaya başladı. Aynı zamanda orada da yine düşen takımlar belli olmak üzere. Yani artık hem şampiyonluk hem de düşme potalarının netleşeceği virajlara girildi. Sizler de kendi adaylarınızı yazarsanız düşme potasında bulunacak son 4 takımı çok memnun olurum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.